Ferit, Ferit ne oluyor?
Ferit sağa çek Ferit.
Yavaşlasana oğlum.
Ferit sağa çek, çarpacağız Ferit.
Ferit dikkat et, yaya var önünde.
Ferit.
Sizi seviyorum.
Ben de seni seviyorum. Ferit. Ferit sağa çek.
Yalı Çapkını'nın yeni bölümünde neler olacak? Dizinin yeni bölümünde olaylar yavaş yavaş rayına oturmaya başlayacak. Final bölümü yaklaşırken Seyran ve Ferit için yepyeni bir dönem kapılarını aralayacak. Öte yandan, Halis Ağa'nın sağlık durumu giderek kötüleşirken, bu durum aile içinde büyük değişimlere yol açacak. Ancak Seyran ve Ferit, eski güzel günlerine dönme yolunda önemli adımlar atacaklar. Dizi, bu süreçte finale doğru ilerlerken heyecan dorukta olacak. Yalı Çapkını dizisini sevenler, videomuzu beğenmeyi ve düşüncelerinizi yorumlarda paylaşmayı unutmayın.